Günaydın, bugün sekiz Ekim Salı. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Orta Doğu'daki gerginliğin petrol fiyatlarında neden olduğu yükseliş hafta başında küresel piyasaları olumsuz etkiledi. Fed'den faiz indirim beklentilerinin değişmesi, elli baz puandan yirmi beş baz puana gerilemesi, sonrası Amerika on yıllık tahvil faizinin yüzde dörtün üzerine çıkarak son iki ayın en yüksek seviyelerine yükselmesi, teknoloji hisselerindeki satışlar Amerika endekslerinde dün negatif kapanışa neden oldu. Amerika endeksleri vadeli tarafta da güne başlarken yatay, hafif yukarıda seyrediyor. Asya piyasaları üzerinde Çin'in açıkladığı teşviklerin etkileri sürüyor. Çin hisseleri bir haftalık resmi tatilin sonrasında bugün pozitif açıldı. Ancak Çin Ulusal Kalkınma ve Reform Komisyonu'nun bugünkü basın toplantısındaki açıklamaların daha geniş kapsamlı teşvik beklentilerini karşılamaması sonrası Çin hisselerinde yükselişte durulma gözleniyor. Asya tarafında diğer borsalarda bugün daha çok satışlar etkili, Avrupa borsalarının da güne satıcılı başlaması bekleniyor. Emtia fiyatları Çin'den teşviklerle ilgili gelen açıklamaların beklentileri karşılamaması sonrası bu sabah aşağıda işlem görüyor. Orta Doğu'daki gerilimin petrol fiyatları ve ons altın üzerinde yukarı yönlü baskısı sürüyor. Amerika'da bugün dış ticaret, Ağustos rakamları ve haftalık Redbook perakende satışlar verileri açıklanacak. Amerika'da Perşembe günü Eylül ayına ilişkin tüketici fiyatları, Cuma üretici fiyatları enflasyonu bulunuyor. Borsa İstanbul'da ise hafta başında satışlar etkili oldu. Piyasa üzerinde jeopolitik gerilimin ve Eylül ayında yüksek gelen enflasyon rakamlarının olumsuz etkileri sürdü. BIST yüz endeksi haftanın ilk işlem gününü eksi yüzde sıfır nokta seksen beş değer kaybıyla dokuz bin otuz iki seviyesinde kapadı. Borsa İstanbul'un bugün güne dünkü kapanış seviyelerine yakın yatay başlamasını öngörüyoruz. Teknik olarak kısa vadeli göstergeler aşırı satıma işaret ediyor. Endekste gün içinde yukarı yönlü tepkiler beklenebilir. Günlük bazda ara destek noktalarımız dokuz bin ve sekiz bin sekiz yüz elli seviyelerinde bulunuyor. Ara direnç noktaları olarak dokuz bin yüz doksan beş ve dokuz bin üç yüz elli seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise sigortacılık endeksinde Anadolu Sigorta ve Türkiye Sigorta kısa vade pozitif momentum devam edebilir. Ayrıca endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aselsan, BİM, İş Bankası C, Koza Altın, Koç Holding, Migros, Turkcell, Türk Telekom, Yapı Kredi Bankası hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.